La lay. Hiçbir şey içmiyorum, gözümden geçmiyorsun. Bahsetsem yine senden gelmiyorsun. Şimdi nerede mutlusun? Beni de unutmuşsun. Kaybolan yıllarımı bulur musun? Gidiyorum ben şimdi, özlersin belki beni. Ne olursa olsun artık dönmem geri. Seni sevdiğim gibi sevemedim kimseyi. Artık ben içmiyorum, her şey bitti. Ömrümden ömür gitti. Bu sefer ben de bittin. Söyle her şeye rağmen değer miydin? Lay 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 lay.
Değer miydin ulan? Değer miydin?